Eğer evcil hayvanınız doğum yaptıysa altı ay doğum izni kullanabiliyorsunuz. Konu evcil hayvanken altı ay. Bir de kendi çocuğunuz olduğunu düşünün. Ve o zaman tam dört yüz seksen günlük izniniz var. Neredeyse bir buçuk yıl. Ve babaların bu izinden doksan günü kullanarak yeni doğan çocukla vakit geçirmesi zorunlu. Bu yasayla sabit. Ayrıca bebek arabasıyla bindiğiniz herhangi bir toplu taşıma size ücretsiz. Yeter ki doğurun. Hadi biraz daha şaşıralım. Örneğin başkent Stockholm'de üç gün üst üste trafik kurallarını çiğnediniz. Sizden alınan ceza üç gün kural çiğnemeyen rastgele birine ödeniyor. Yasalara uymak için güzel bir yöntem değil mi? Sadece İsveç'te yaşanabilecek bir olay daha. Ülkede iki kişi özel şoför kullanır. Bunun birini kral kullanır, diğerini yalnızca özel günlerde başbakan. Bunun için kullanılan slogan ise taksi durağı işletmiyoruzdur. Siz Stockholm'de kahvenizi içerken yan masanızda İçişleri Bakanı oturabilir. Otobüste yanınızda Sağlık Bakanı'nı görebilirsiniz. Çünkü orada siyasiler yetkilerini Tanrı'dan almış gibi davranma lüksüne sahip değiller. Milletvekili yaptıktan sonra ömür boyu emekli maaşı almıyorlar. Ve milletvekili maaşları da dünyanın geri kalanından çok ama çok düşük. Meclis lokantası falan da yok. Ve milletvekillerine tahsis edilen evler sadece kırk iki metrekare. Şimdi isterseniz biraz İsveçlileri tanıyalım. İsveç halkının hem giyim kuşamı hem de yaşam tarzı sadelikten öteye pek geçmez. Lüks tutkusunu kolay kolay bulamazsınız. Mesela insanlar aracından iner, ikinci el mağazasına girer, alışveriş yapar. Kimse kimseye tepeden bakmaz. Hatta İsveç'te kimse size bakmaz. Gerçekten bakmaz. Nasıl yani mi dediniz? Bunu şöyle anlatırlar. Eğer bir İsveçli size üç saniyeden fazla bakmışsa, ya fermuarınız açıktır, ya üstünüze ketçap dökülmüştür ya da sizden cidden çok hoşlanmıştır. Ortalıkta hayalet gibi dolanırsınız, o derece. Diyelim ki bir İsveçli ile buluşacaksınız. Zamanında orada olmalısınız. Aksi halde iki dakika geç gitseniz arkadaşınız orada olmayacaktır. Ayrıca evlerine pek davet etmezler. Siz ettiniz diyelim, garipserler. Fakat asla asosyal değillerdir. Mesela İsveç'te fika zamanı denen bir olay var. Nedir bu fika? Beş çayı gibi bir şey düşünün. Tatlı çörek eşliğinde kahve içmeye denir. Hadi fika yapalım derlerse kekinizi alın, hemen eşlik edin. Buna hayır demez, garipsemezler. Ülkede kimse kimseye ünvanla seslenmez ya da kendini avukat olarak tanıtmaz. Kartvizitlerde ünvan yazmaz. Profesör, avukat,